Hesap satarak zengin olmak. Evet, hayatımdaki büyük bir dönüm noktası. Bir günde gelirim yüz katına falan çıkmıştı. Bunu yaparken on dokuz yaşındaydım. Çok zeki ve akıllıca davranıp hızlı bir şekilde bu işi büyüttüm.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ve ilk büyük sermayemi işte o gün kazanmıştım. Aslında çok da legal olmayan bu işi uzun yıllar geçtiği için sizlere burada anlatabiliyorum. Adını söyleyemeyeceğim ama hepinizin en az bir kere kullandığı bir platform bir dönem deneme üyelikleri veriyordu. Yani kayıt olup kart bilgilerinizi girdiğinizde otuz gün boyunca bedavaya kullanabiliyordunuz. Tabii ki bu süre bittiğinde yeni bir hesap açmak istediğinizde aynı kartla yeni bir hesap açamıyordunuz. İşte burada ben devreye girip sürekli yeni kartlar kullanarak bir sürü hesap açmaya ve bunları insanlara satmaya başladım. Ve toptan alıcılar bulduğumda günde beş yüz altı yüz tane hesap satıyordum. Tabii ki bunları yurt dışına yapıyordum. Ve sonucunda çok ciddi miktarlar kazanıyordum. O yaşıma kadar kazandığım gelirlerden çok çok daha yüksek tutarlar kazanmaya başladım. Hatta o kazandığım parayla ilk mikrofonumu, daha doğrusu ilk profesyonel mikrofonumu ve profesyonel ekipmanlarımı almıştım. Tabii ki ilk mikrofonumu almam on iki yaşıma falan dayanıyor ama çok daha profesyonellerini almıştım. Böyle fırsatlar bazen olur. Hayatımızda yaşarız böyle şeyleri. Bu tarz şeyler için, bu tarz anılar için takipte kalmayı unutmayın. Bir arkadaşınıza gönderin, o da öğrensin.